Salat yani namaz ne demektir? Ama salat kelimesi herhalde özellikle. Çünkü Na, internette namaz, bu konu namazı da kendi mi söylemiş? O parantez içinde yazmış. Yani Ama salat mi? ne demektir esas soru. Şimdi namaz kelimesi namaz Farsçadan gelme kelimedir ve oruç da öyledir. Ruze, oruze şey yaparlar Farslar. Yani bizdeki bu kelimelerin birçoğu Farsça kaynaklıdır. Salat Arapçadır salatın kendi içerisinde birçok manası vardır. İşte birisinin arkasından gitmek, destek olmak, ibadet yapmak, dua yapmak ve şekilleri belli olan yani bizim kılmış olduğumuz şekilleri belli olan ibadetinde adı. Dolayısıyla yerine göre salata destek verme anlamı verilir. Mesela inna Allahu malaikatehu yusallun ale nebi. Allah ve melekler o peygambere destek olurlar. Çünkü Allahü Teala peygamberimiz <laughs> sallallahu aleyhi ve selleme destek olmuştur. Melekler de hep dua etmişlerdir. <laughs> ya eyhellezine amenu sallu aleyhi müminler siz de ona destek verin ve sellimu teslime ve ona selam vererek yani ona da selam, selamınızı verin. Allah ve melekleri bize de destekte bulunurlar. Çünkü Allahü Teala buyurur ki Estağfurullah billah huve ve Size salat eder Allah. Yani Allah sizi destekler. Yani doğru şey yaptığınız zaman mutlaka Cenab-ı Hakk'ın desteği size ne olur? Melekler de öyle. Onlar da dualarıyla bize destek olurlar. Cenab-ı Hakk'ın bize yardım etmesini Allahü Teala'dan sürekli isterler. Dolayısıyla yerine göre salat sadece ibadet anlamına gelir sadece ibadet anlamına gelir. Yerine göre dua manasına gelir. Yerine göre namaz kılmak manasına gelir.